Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Dream League Soccer'da logo değiştirmeyi göstereceğim. Hemen maçtan çıkayım arkadaşlar. Hileyle oynuyorum arkadaşlar bu oyunu. Arkadaşlar ya da Importing Logo açık kalsın. Gördüğünüz gibi My Club'dan Importing Logo basıyoruz. Sizde hiçbir şey çıkmayacak arkadaşlar. Ben daha önceden yaptığım için böyle. Yanlış yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ve Google Chrome'a, Google'a yani Lo Logopedia ve hangisi olmak istiyorsanız, mesela Galatasaray, Logopedia Galatasaray P N G, buna basıyorsunuz arkadaşlar ve bir tarayıcı seçip istediğiniz yapabilirsiniz. Arkadaşlar Galatasaray arması çıkıyor. Gelin aşağıya. Gördüğünüz gibi Galatasaray A logo P N G yazıyor. Ona basıyoruz. Ve bu çıkıyor. Arkadaşlar buradaki ara çubuk boşluğunu basılı tutuyoruz. Ve burada kopyala var. Kopyalıyoruz. Ondan sonra Dream League'de açtığımız import logoyu basılı tutup paste U R L'ye basıp done yapıyoruz. Arkadaşlar internetinizin açık olması lazım ve download completed yapılıyor. Ondan sonra gördüğünüz gibi Galatasaray. Arkadaşlar bir kere daha göstereyim. Bu sefer Real Madrid.
Arkadaşlar, Logopedia Re Real Madrid P N G. Arkadaşlar, Barcelona, Kasımpaşa gibi bütün takımlar oluyor. Bunda da aynı arkadaşlar, Real Madrid P N G diyor. Buna basıyoruz. Bu çıkıyor arkadaşlar. Buna da basılı tutup aynı işlem, kopyala. Real logo, My Club, import logo ve siliyoruz arkadaşlar. Ah, yanlış yaptım. Arkadaşlar, en kötü yanını da hep backspace'e basılı tutup ne güzel silebilirsiniz ama olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Buraya basılı tutun arkadaşlar. Paste U R L, Pnake ve Done. Done basın, ondan sonra Accept, Download Completed. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Real Madrid. Arkadaşlar, bir sonraki sefere istediğiniz bir takımın formasını indirmeyi göstereceğim. Bu arada abone olmayı sakın unutmayınız. Ve bir sonraki sefere görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim, beğenirseniz daha çabuk videolar gelecek. Ona göre beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.